AYŞENUR ARSLAN, yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. F B, M H P, C H P, Cumhur zorda. Falda Cumhur'a yol göründü. İnanmayan baksın, şu yol ikiye ayrılmış. Yolun başındakiler telveye yani karanlığa doğru yürüyor. İki vadede mi desem, üç vadede mi? Ama daha fazla değil, karanlık dağılıyor. Pazar günü iki sandık kurulur ve ikisi de iktidar ortaklarının midesine sancı saplarsa kahve ne yapsın? Fenerbahçe mesela, Ali Koç o kadar para harcadık tam karşılığını alacakken gitmek olur mu diye tüm gücünü ve ilişkilerini ortaya koydu. Öyle ki pek rastlanmayan bir mesajla M H P'den kayıtsız koşulsuz destek aldı. Gerçi mesaj geçenlerde elini öpmeye gittiği Bahçeli'nin kendisinden gelmemişti. Ancak biri başdanışmanı Eyüp Yıldız, diğeri de Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı Ömer Şanlı gibi önemli iki isimden gelince ağırlığı hissediliyordu. Ömer Şanlı'nın sözleri zaten yeterince açık ve ağırdı. Bizler milliyetçi ülkücü hareketin mensupları olarak her daim milli değerlerin, ahde vefanın ve haklı mücadelenin yanında olduk. Bugün de aynı kararlılıkla Fenerbahçe'nin geleceği için irademizi ortaya koyuyoruz. Bu vesileyle tüm kongre üyelerini, camiamızın bütün fertlerini ve futbol severleri birlik ve beraberlik içerisinde Sayın Ali Koç'un etrafında kenetlenmeye davet ediyoruz. Ne oldu peki? Ali Koç seçimi kaybetti. Bunu Ali Koç'un her sezon büyük vaatlerde bulunup Fenerbahçe'yi şampiyon yapamamasına bağlayanlar da var. Kulüpte ve seyircisindeki Atatürk hassasiyeti nedeniyle M H P desteğinin ters tepmesine de. M H P ile A K P Atatürk karşıtlığında aynı kefeye konamaz diyenler olacaktır. Ne var ki son yıllardaki bütün testlerde en azından sessiz kalması unutulmamıştır. C H P sonra. Dün ikinci sandık orada kuruldu. Sandıktan sürpriz olmayan bir sonuçla Özgür Özel yine yeniden genel başkan çıktı. Gün boyu yandaş medyaya baktım. Sabah grubu eleştirmek için bula bula protokolde Kılıçdaroğlu'na koltuk ayrılmamasını bulmuştu. Bilmezler miydi Özgür Özel'in özellikle telefon edip davet ettiğini, Kılıçdaroğlu'nun da daveti reddettiğini? Bilirlerdi elbet. Ama nankörler algısıyla yalan söylemek yıllardır siyasetti ne de olsa. C H P kurultayı mutlak titizlikle devam ederken bir yanda dikkatler İstanbul'daydı. Görevden alınan belediye başkanına vekalet için seçimin sonucu bekleniyordu. Saatler boyu ne sonuç ne de taraflardan birini coşturacak haber geldi. Dört turda da sonuç alınamayınca tüzük gereği, tekrar edeyim tüzük gereği kura çekildi ve C H P kazandı.
A K P ve M H P temsilcileri neredeyse çıldırdı, kürsüye yürüdü falan. Günün özetini yapıp noktayı koyansa beklenmedik bir isim, Cem Küçük oldu. Cem Küçük, söyle arkadaşlarına daha diretmesinler, yenildiklerini kabul etsinler. Parti artık Özgür Özel'indir, siz kaybettiniz bu işi. Barış Yarkadaş, konunun özü Kılıçdaroğlu özel rekabeti değil, biz C H P'nin hukuka uygun olmasını istiyoruz. Erdoğansa uçuyordu. Teşbihte hata olmaz. Erdoğan hem dalgın halleri nedeniyle böyle dedirtti, hem de sahiden Amerika Birleşik Devletleri'ne uçuyordu. Önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Gazze'yi anlatacakmış. Sonra da Trump'la buluşup kaç Boeing yolcu uçağı, kaç F otuz beş diye masaya oturacakmış. Üç önemli ülkenin aynı gün Filistin'i resmen tanıdığı bir gündemde Birleşmiş Milletler'de kime neyi anlatacak? Bunu yandaş medyanın en yüksek maaşlıları dışında kim ciddiye alacak bilmiyorum. Geçelim ve programın kritik maddesine, Trump'la buluşmasına gelelim. Buluşma Beyaz Saray'da olacak ve NATO zirvesindeki gibi ayaküstü fotoğraf vermek yerine yıllar sonra ilk kez resmi karşılamayla ağırlanacak. Trump satıcı olarak keyiflidir herhalde. Erdoğan da dünya lideri unvanını hak etmeye çalıştığı için heyecanlı. Peki o zaman niye Trump'ın oğluyla gizlice buluştu da biz bunları Özgür Özel'den duyduk diyeceksiniz. Yanıtı size, doğrusu benim anlayamadığım açıklamasıyla A K P sözcüsü Ömer Çelik versin. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan sözleri dış politika konusunda tam bir siyasi cehalet örneğidir. Özgür Özel, hiçbir şey bilmeyen birinin bile dış politika konusunda alfabe düzeyinde bir şeyler öğreneceği kadar süredir görev yapıyor. Fakat zerre kadar ilerleme olmadığı gibi her geçen gün daha geriye gidiyor. Üstelik C H P'nin dış politika birikiminin de tasfiye edildiği bir süreç yönetiyor. Yani ne demek istiyor? Dış politikada her şey mübahtır. Gazze'nin asıl katili Trump'la el sıkışmakta, öğren de konuş mu diyor? Ya yıllardır Türkiye'ye dış politika dahisi, dünya lideri diye pazarlanan Erdoğan, o ne diyor? Erdoğan tıpkı benim gibi enerjiden tasarruf için olsa gerek kısa konuşmaya çalışıyor. Amerika'ya giderken konuya dair iki şey söyledi. Ona, Özgür Özel'e mi soracaktım? Ne konuşulduğunu nereden biliyor, orada mıydı? Derin bir nefes alıp yanıtlayalım. bir. Evet, milyar dolarlar tutarında bir alışverişten söz ediyorsak ve parası sizden çıkmayacaksa, evet. iki. Özgür Özel'in orada olmasına hiç gerek yoktu. Trump fiyat hariç her şeyi sosyal medyasından paylaşıvermişti zaten. yirmi bir Eylül son ayların en keyifli günüydü. Bizler bir genel başkanlık seçimi değil, bir liderin doğuşuna tanık olduk. Eğer izlemediyseniz sosyal medyadan arayıp bulun ve konuşmasının sonundaki salondakilere o haykırış gibi seslenişi izleyin. Kalkın, ayağa kalkın. Türkiye'de milyonlar ayakta. Ayşenur Arslan.